E, gebelik Covid on dokuz enfeksiyonu için bir takım risk faktörlerini kendi içinde barındırıyor. Çünkü gebeliğin normal fizyolojisinde akciğer kapasitesinde bir miktar azalma olmakta. Bunun dışında oksijen tüketimimiz artmakta ve beraberinde de bağışıklık sistemi baskılandığı için benzer yaşıtlarına göre Covid geçiren kadınlarda biraz daha gebelikte ağır seyretme riski yüksek olarak biliniyor. Ve yapılan çalışmalar göstermiş ki benzer yaş grubuna göre gebelerde Covid on dokuz enfeksiyonu yüzde yetmiş daha ölümcül olarak seyrediyor. Öyleyse bizim için en önemli kurtarıcımız aşımız. Peki aşı ama hangi aşı? Belki kafamızı karıştıran en önemli noktalardan da birisi bu. Şu an dünyada acil kullanım onayı almış dört farklı teknolojide Covid aşısı mevcut. Bunlardan birincisi m R N A aşısı, ikincisi inaktif viral aşılar, üçüncüsü viral vektör kullanılan aşılar ve dördüncüsü rekombinant aşılar olmaktadır. Peki bunlardan hangileri Türkiye'de? Biliyoruz ki inaktif aşı olan Sinovac aşısı ve m R N A aşısı olan BioNTech aşısı şu an Türkiye'de kullanım görmektedir. Covid enfeksiyonu hangi gebeler için daha büyük risk oluşturur? Bunlardan bahsedelim. Özellikle otuz beş yaş üzerindeki gebeliklerde, vücut kitle indeksi otuzun üzerindeki aşırı kilolu kadınlarda ya da kronik hipertansiyon, gestasyonel diyabet, gebelik öncesi şeker gibi e, sağlık problemleri olan kişilerde Covid enfeksiyonunun daha riskli seyrettiğini biliyoruz. Sonuç olarak Covid enfeksiyonu gebelik sürecinde ağır seyretme riski olan ve ölümle sonuçlanabilen bir enfeksiyon. Aşı bizim için en önemli silahlardan biri ama aşıyı yüksek risk grubuna sahip, hastalığı ağır geçirme potansiyeli olan ve kendi isteğiyle aşı yaptırmak isteyen gebelere uygulanması şu an için tüm dünyada ve Türkiye'de önerilen aşı uygulaması şeklindedir. Hepinize Covid'den uzak, sağlıklı, mutluluk dolu günler diliyorum. İyi günler.